Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar internet sorunu, Brawl Stars'ta internet sorununa çözüm ve kasma sorununa isterseniz başlayalım. İlk de bir Agam Brawl Stars'a girelim. Sesleri kısalım. Çöp gibi ses gelir çünkü. <clears throat> Girdik. Şimdi internetin normal halini göstereceğim. Öylesine bir tur gireceğim. Bu arada arkadaşlar bugün bir 11.000 kupa olduk yani. Mutluyum gayet. Bakın yani şu an bile bekledi hala bir bayağı. Hadi bir başlayalım. Bir tur girelim. İnternet. Evet, sorun nerede biraz. Bakın bakın, hatta birkaç kez sorun çıkıyor lan. Lanet olsun ya. Öf. Bakın yani arkadaşlar, gördüğünüz gibi hareket bile edemiyorum. Bak lan. Öf, lanet olsun, ölmüşüm. Şimdi buna çözümümüz çok basit. Lan çıkamıyorum bile. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağımız çok basit. Çıkıyoruz ilk de. Telefonumuzu optimize edeceğiz. Sizin telefonunuza ait böyle bir yönetici falan yoksa indirebilirsiniz Google Play'den. İlk de optimize et diyeceğiz. Sonra da temizlik yapacağız. Bu arkada açık olan uygulamaları kapatır ve kasmanızı azaltır. Bakın gördüğünüz gibi 6 uygulama kapatıldı. 732 MB bellek açıldı. Megabyte bellek açıldı diyor. Güvenlik optimizasyonu hepsi tamam. Şimdi temizlik diyoruz sonra arkadaşlar. Temizleyelim bir cihazımızı. Tüm pisliklerden temizle diyoruz. Şuradan da şöyle yapıp başka bir şey yapmayacağız. Bir de son olarak arkadaşlar bunu her zaman yapın. Uçak moduna alıp kapatın. Bu taktik çok işinize yarayacaktır. İnternet kasmasını sökecektir neredeyse. Hadi şimdi gelin bir maç gidelim. Evet, başlıyoruz. Bakın tüm kasma gidecektir. Evet, hala sorun çıkıyor ama fazla değil. Gördüğünüz gibi. Bakın hatta dindi şimdi yani pingler. Böyle çözüm bulabilirsiniz çok kolay şekilde. Gel lan şuraya, bir ağzını kıracağım onun gelse. Oh işte bu. Allah Allah Allah. Dikkat dikkat, tamam. Bakın arkadaşlar, kasmalar gördüğünüz gibi dindi yani. Fazla kasma yok artık. Kasma ve donma, internet sorunu falan hepsi gitti. Böyle basit bir çözüm bulabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım ve videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.